19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı haftası kapsamında Lüleburgaz'dan onlarca bisikletli Lüleburgaz şehitliğinden aldıkları şehit toprağını Çanakkale'ye götürmek üzere yola çıktı. Bisikletlileri Belediye Başkanımız Doktor Murat Geren'le uğurladı. Engelliler Haftası kapsamında Lüleburgaz Belediyesi ve Engelli Derneklerinin organizasyonuyla engelli vatandaşlarımız kent ormanında bir araya geldi. Tarımsal üretimin öneminin her geçen gün arttığı günümüzde belediyemiz kendi serasında ürettiği 12.500 adet fideyi vatandaşlara dağıttı. Nisan ayında hayata geçirdiğimiz ve ekiplerimizin hızlı müdahale gerçekleştirdiği Çek Gönder uygulamasıyla sorunlar birer birer çözülüyor. Binlerce Lüleburgazlı 18 Mayıs akşamı gerçekleştirilen bağımsızlık yürüyüşünde bir araya geldi. Lüleburgaz Belediyesi ve Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nin organizasyonuyla bir araya gelen binlerce Lüleburgazlı ellerinde Türk bayraklarıyla Kongre Meydanı'ndan Edirne Bayırı'na yürüdü. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda on binler Kongre Meydanı'na akın etti. Kongre Meydanı'nda düzenlenen Zakkum konserinde bayram coşkusu doruğa çıktı. Ekiplerimiz kentimizin her noktasında çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Yol ve kaldırımlarda bakım, onarım ve yenileme çalışmalarını sürdürürken bir yandan da mezarlık ve yeşil alanlarda ot biçme, budama ve temizlik faaliyetlerini sürdürüyor. Lüleburgaz Yıldızları Sanat Akademisi grafik tasarım sergisine ev sahipliği yaptı. Lüleburgaz Meslek Yüksekokulu Grafik Tasarım Programı öğrencilerinin açtığı sergiyi vatandaşlar bir hafta boyunca ziyaret edebildi. Üreten belediye anlayışıyla çalışmalarını sürdüren belediyemiz kendisine ait serada atalık tohumları geleceğe hazırlıyor. Lüleburgaz'ın motif mirasının sergilendiği Lüleburgaz Motifleri sergisi Sokullu Külliyesi'nde açıldı. Yaklaşık 10 gün süren sergide onlarca eser sanatseverlerin beğenisine sunuldu.